bim aktüel kataloğu Mart ayı boyunca gelmesi beklenen ürünleri hep birlikte hızlı bir şekilde inceleyelim. İçi ve dışı granit kaplama, ocaküstü saç tava otuz bir lira fiyatı var. Daewoo'dan Retro yirmi üç litrelik mikrodalga fırın fiyatı ise üç yüz lira. Hanedan serisi altılı şah bardak takımı farklı renkleriyle set fiyatı yirmi lira. İki dolaplı raflı eskitme T V sehpası yüz yetmiş beş santim altmış santim ölçülerinde fiyatı ise yüz lira. Lüks paslanmaz çelik giderli bulaşıklık fiyatı ise yirmi beş lira. Ahşap altlıklı cam elma fanus yirmi lira fiyatı var. Çift renk fuşya beş parça banyo seti otuz dört lira fiyatı var. Bu ürünlerin gelmesi için arkadaşlar beğendiğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazmanız gerekiyor. Puantiye desenli emele çaydanlık takımı bir buçuk litrelik demli iki litrelik suluğu var. Fiyatı ise seksen lira. Ahşap kulplu yuvarlak otuz iki santimlik kırmızı tepsi fiyatı ise on bir lira. Portakal dilimi kulplu beş yüz mililitrelik cam kavanoz on üç lira fiyatı var. Rainbow serisi on iki parça çay fincan takımı set fiyatı otuz üç lira. Ahşap iki çekmeceli raflı çalışma masası fiyatı ise yetmiş lira. Kristal top kapaklı tepsili üçlü baharatlık seti fiyatı ise yirmi sekiz lira. Paşabahçe Grappa serisinden altılı renkli ayaklı su bardağı takımı fiyatı ise yirmi iki lira. Kalp kulplu yedi parça pembe tencere seti yüz on dokuz lira fiyatı var. Paslanmaz çelik buharlı mantı pişirme tenceresi dört katlı bir ürün kırk sekiz lira fiyatı var. Gümüş renk tepsili kelebek motifli beş parça mumluk set fiyatı ise otuz üç lira. otuz dört santimlik ekmek bıçağı çeşitleri farklı renkleriyle adet fiyatı on dört lira. Paşabahçe'den yedi parça lüks su takımı yirmi beş lira fiyatı var. Bianchi'den yirmi bir vites loop bisiklet fiyatı ise yedi yüz lira. Katlanabilir doğrama tahtası sebze sepeti kırk santim otuz santim ölçülerinde on lira fiyatı var. Düşer kapaklı üç bölmeli mutfak dolabı yüz yetmiş santim altmış santim ölçülerinde fiyatı ise yüz on dokuz lira. Renkli duvar rafı üçlü bir set fiyatı ise yirmi iki lira. üç parça banyo klozet paspas takımı set fiyatı yirmi beş lira. Çekmeceli çok fonksiyonel akıllı orta sehpa fiyatı ise doksan lira. Çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Lütfen videoya beğeni atıp beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Pratik ceviz ve fındık öğütücü çeşitleri farklı renkleriyle her biri on beş lira. Yatak olma özelliği olan beyaz köşe koltuk fiyatı ise üç yüz altmış lira. Gold Summer serisi üç parça banyo paspas seti fiyatı ise kırk lira. Kafes tel sandalye çeşitleri üç farklı rengiyle her biri otuz beş lira. Katlanır büyük boy tabure çeşitleri on lira fiyatı var. Üçlü eskitme ahşap çiçeklik set fiyatı elli beş lira.
Dekorlu kilit kapaklı beş litrelik düdüklü tencere fiyatı ise seksen lira. Domates model yirmi dört santimlik emaye tencere otuz üç lira fiyatı var. Katlanır ahşap piknik masası altmış santime doksan santim ölçülerinde fiyatı ise elli beş lira. Çantalı piknik ve kamp seti dört parçadan oluşuyor. Set fiyatı otuz sekiz lira. üç artı bir basamaklı merdiven çeşitleri altmış lira fiyatı var. Ahşap ayaklı mermer desenli üçlü zigon sehpa fiyatı ise elli yedi lira. Ahşap standlı altılı porselen baharatlık takımı yirmi beş lira fiyatı var. Lav'dan kuş figürlü renkli üçlü kavanoz seti fiyatı ise on beş lira. Lüks pasta servis seti ikili bir set fiyatı ise yirmi üç lira. Paslanmaz çelik renkli dörtlü karıştırma kabı seti set fiyatı yirmi lira. Love Olive serisinden ikili yağlık sirkelik her biri üç yüz yetmiş mililitre set fiyatı dokuz lira. İki katlı termostatlı davul fırın fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. İki kapılı çekmeceli portmanto ve ayakkabı dolabı yüz on dokuz lira fiyatı var. Mikado'dan ahşap görünümlü Bluetooth gramofon radyo yetmiş beş lira fiyatı var. Cook Plus Violet serisinden Midi Mix Blender Set beş yüz elli wattlık bir ürün fiyatı ise yüz otuz lira. Bambu kulplu yirmi dört santimlik hasır tepsi on yedi lira fiyatı var. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum. Hemen şimdi yorumlara beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yazın. Tebeşirle yazılabilir kalp tasarımlı yazı tahtası altı lira fiyatı var. Tepsili dört parça çay sunum seti fiyatı ise on beş lira. Desenli çift kanat perdeler farklı renk ve model seçenekleriyle otuz üç lira fiyatı var. Kiwi'den iki yıl garantili büyük boy dikiş makinesi, on altı adet dahili desen seçeneği, otomatik iplik geri sarma gibi özellikleri var. Fiyatı ise üç yüz yetmiş lira. Rakle'den dekorlu on iki parça altı kişilik çay seti, set fiyatı kırk lira. Çiçek desenli küçük boy silikon tabancaları her biri yirmi beş lira. Fakir'den Express Türk kahve makinesi beş yüz otuz beş wattlık bir ürün, dört fincan kapasitesi var. Fiyatı ise iki yüz yetmiş lira. Mimilos'tan iki farklı rengiyle altmış santime kırk santim ölçülerinde katlanır masa, fiyatı ise altmış lira. Lav'dan üçlü meşrubat bardağı ve tatlı sunum bardakları set fiyatı sekiz lira. Özel çizim kalemi ile mıknatıslı tutunma özelliği olan dijital yazı tahtası iki yıl garantili otuz lira fiyatı var. Bonera'dan çift kulplu yirmi sekiz santimlik cam kapaklı tava fiyatı ise yetmiş lira.
Dijitsu'dan otuz iki inç seksen bir ekran uydu alıcılı R D T V, fiyatı ise bin lira. Lox'tan A B S valiz çeşitleri küçük boy olan doksan, orta boy olan yüz, büyük boy olan ise yüz on lira. Ahşap standlı büyük gondol, bir adet seramik gondol ve bir adet ahşap standtan oluşuyor. Fiyatı ise otuz lira. Chefs'ten tek fiyat yanmaz yapışmaz ürünler, sahanlar, tavalar ve mini tencereler adet fiyatı on altı lira. otuz sekiz santim çapında çelik çiğ köfte tepsisi yirmi lira fiyatı var. yüz doksan santime doksan santim ölçülerinde katlanır tek kişilik yatak fiyatı ise yüz seksen lira. Özel tasarım gold renk kaplamalı ayaklarıyla çekmeceli yan sehpa fiyatı ise yüz lira. Kapitoneli döşeme kumaştan modern bench yine özel tasarım gold renk kaplamalı ayakları var, yüz otuz lira fiyatı var. Çember çiçekli dekoratif duvar süsleri farklı renkleriyle adet fiyatı altı lira. Bonera'dan granit efektli kulplu balık tepsisi yetmiş lira fiyatı var. Schwarz'tan paslanmaz çelik bıçakları olan iki yıl garantili saç kesme makinesi, set içerisinde bir adet makas, bir adet tarak ve dört adet başlık var. Fiyatı ise doksan lira. Casilda Home'dan kapitoneli çift kişilik yatak örtüsü, kenarı biyeli bir ürün, iki yüz santime iki yüz yirmi santim ölçülerinde, fiyatı ise seksen lira. Bonera'dan çift kulplu yirmi sekiz santimlik cam kapaklı tava, fiyatı ise yetmiş lira. bim aktüel kataloğu Mart ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Gelmesini istediğiniz ve beğendiğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.